Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kitabımızın son dersinin videosundayız bugün. El kısmu salisu, üçüncü kısım, el kitabetu, yazı bölümü. Evvelen birinci alıştırma. Uktub sıfatin tunasibu eshabe suveril atiyeti. Gelen fotoğrafların sahiplerine uygun sıfatları yaz alıştırması. Uktub min hâzihi sıfat. Bu sıfatlardan yaz. Neşitun çalışkan, muhlisun ihlaslı, kâzibun yalancı, enaniyun bencil, enaniyet diyoruz mesela. Buradan geliyor bakın bencillik. Sadıkun doğru sözlü, ganu'un kanaatkar, hoşnut, ganiyun zengin, kesulun tembel, mütevadi'un mütevazi, eminun güvenilir, bahilun mağrur. Yani kendini beğenmiş cimri, bahilun mağrur, nazifun temiz, mütevain, müteavinun yardımsever, kerimun cömert, ciddiyun ciddi, beşuşun güleç, asabiyun sinirli, saburun sabırlı. Uktub kable sıfeti damiril münasib huve ya da hiye, yani sıfattan önce de diyor uygun zamiri yaz. Huve ya da hiye. Erkek olan fotoğraflara huve yazacağız. Zaten bayan bir tane var. Ona da hiye yazacağız. Şimdi birincisinde sinirli bir arkadaşımız, ikincisinde çalışkan bir aşçı var burada. Bir bayan doktor var, bir futbolcu var ve yine burada bir fırıncı var. Şimdi ben bunlarla alakalı şöyle yazdım. Huve asabiyun. Birinci fotoğraftaki sinirli arkadaşa huve asabiyun yazdım. İkinci fotoğrafa huve saburun. O sabırlıdır, aşçıya sabırlıdır yazdım. Neşitun da olabilirdi. Hiye müteavinetun. O yardımseverdir. Bayan doktora müteavinetun yazdım. Futbolcuya huve neşitun yazdım. Huve ganiyun da olabilirdi. Ve son fotoğraftaki fırıncıya da huve beşuşun yazdım. O güleç yüzlüdür anlamında huve beşuşun yazdım. Tabi siz başka bir şekilde fotoğrafı tasvir etmek isterseniz hocam buradaki sıfatları değiştirmeniz lazım. Gönlünüz hangisine el veriyorsa o şekilde ne yapalım? Değiştirelim. İkinci alıştırma sannif es-sıfatil atiyete, gelen sıfatları sınıflandır alıştırması. Bakın burada 10 tane 15 tane sıfat var. Es-sıfatul ceyyidetu, iyi sıfatları, iyi özellikleri bu tarafa yazacağız. Es-sıfatu seyyiyetu, kötü özellikleri de buraya yazacağız. Ben sizi bunun için yine tabloladım sizin için. Bakalım. İyi sıfatlar neşitun, çalışkan, muhlisun, ihlaslı, sadikun, doğru sözlü, saburun, sabırlı, mütevadiun, mütevazi, alçak gönüllü yani, eminun, güvenilir, nazifun, temiz, müteavinun, yardımsever, mütesamihun, Bu da yine aynı şekilde hoşgörülü ve kerimun cömert sıfatları. Bunlar iyi sıfatlar. Peki kötü nedir? Kâzibun yalancı, enaniyun bencil, gashşaşun bu da aldatan, aldatıcı. Mesela bir hadis var. Men gashşene feleyse minna. İşte o gashşene buradan geliyor. Gashşaş, aldatan, aldatıcı. Kesulun tembel, mağrurun kendini beğenmiş ve bahilun da cimri. Bunlar kötü sıfatlar. Sağ taraftakiler de iyi sıfatlardı. O şekilde bu tabloyu güzelce doldurmuş olacağız. Lahiz el misaleyni, iki örneğe dikkat et alıştırması. El mahallu mağaza müzdehimun bizzebain, müşterilerle kalabalıktır. El iyadetu muayenehane yani klinik müzdehimetun bil merda, hastalarla kalabalıktır. Şimdi burada müzdehimun bi ya da müzdehimetun bi kalıbını öğreneceğiz. Bu cümlemize haber olarak geliyor. Haber olarak. O yüzden müptedanın cinsiyetine bakacağız burada. Eğer müpteda müzekkerse müzdahimun bi. Eğer müennesse müzdahimetun bi kalıbını ne yapacağız? Kullanacağız. Bakalım alıştırmamıza. E'id kitabetel kelimati latiyeti, gelen kelimelerin yazılışını tekrar edin. Bistihdami müzdahimun ya da müzdahimetun bi kullanarak bunu yapacağız. Hemen şunlara bakalım sayın hocalarım. El hafiletu müzdahimetun bir rukkab, yani otobüs yolcularla kalabalıktır. Es-saffu müzdahimun bit-tullab, sınıf öğrencilerle kalabalıktır. Es-suku müzdahimun bin-nas, pazar ya da çarşı insanlarla kalabalıktır. Eş-şari'u muzdahimun bis-seyyarat, cadde arabalarla kalabalıktır. El mescidu müzdahimun bil musallin, mescit namaz kılanlarla kalabalıktır. El hafiletu için müzdahimetun bi. Ama es-saffu için, es-suku için, eş-şari'u için, el mescidu için, bunlar için müzdahimun bi kalıbını kullanacağız. Bu önemli bir kalıp. Yani günlük hayatta kullanabileceğimiz cümleler bunlar. O yüzden bu kalıbı önemseyelim. Müzdahimun bi ya da müzdahimetun bi kalıbını önemseyelim. Neye göre müzdahimun, neye göre müzdahimetun? Tamamıyla müptedanın cinsiyetine göre. Dördüncü alıştırma: Uktub fikreten an ehadin mudarrisike. Öğretmenlerinden birisi hakkında bir parça yaz. Müsteinen bilesiletilatiye. Gelen sorulardan faydalanarak bir parça yaz demiş bize. Mesela ma ismu mudarrisike.
Öğretmeninin ismi nedir? Mel mevadu leti yuderrisuha. Yani o öğretmeninin ders verdiği dersler nelerdir? Ma sıfatuhu şekliye. Öğretmeninin şekilsel sıfatları, yani uzun boylu, kısa boylu, işte kıvırcık saçlı vesaire. Ma ehemmu sıfatihi şahsiye ve şahıs olarak önemli sıfatları nelerdir? Bunların hepsini burada bir öğretmenimizi burada ne yapacağız? Tarif edeceğiz. Bunların hepsini öğrendik. Yani boyu uzun, saçı kısa, saçı kahverengi, şunu giyiyor, bunu giyiyor. Aslında şu şekli sıfatlarını onu yazalım. Yani elbiselerinden falan burada bahsedelim. Şahsi sıfatlarına da işte kibirli, mütevazi, alçak gönüllü, sabırlı ki muhtemelen bunları kullanacağınızı düşünüyorum. O şekilde yazalım. Beşinci alıştırma uktub fikreten tasifu fiha. Şimdi içerisinde vasıflandıracağın sıfatun şekliye ve şahsiye selasetu eşhasin tarifum, tanıdığın üç kişiyi, tanıdığın üç kişi hakkında şekli sıfatları ve şahsi sıfatları hakkında üç tane buraya parça yazacağız. Kim olabilir bunlar? Arkadaş olabilir, baba olabilir, anne olabilir, erkek kardeş olabilir vesaire vesaire. Tanıdığımız üç kişinin buraya şahsi sıfatlarını ve şekli sıfatlarını yazalım. Uktub ma tesme'u, duyduğunu yaz alıştırması. Buraya bugünkü dersimizde öğrendiğimiz iyi sıfatları yine sağ tarafa yazalım. Kötü seyyiye sıfatları da sol tarafa yazalım. Son olarak hem kitabın son alıştırması, hem videomuzun son alıştırması, hem bu kitapla ilgili videolarımızın son videosunun son alıştırması. İnsah el ibarete latiyete bi hattin cemil, gelen ibareyi güzel bir hat ile yaz alıştırması. İnna Allahe Teala yuhibbu iza amile ehadukum amelen en yutkinehu. Allahu Teala şüphesiz ki muhakkak ki Allahu Teala sizden birisi bir iş yaptığı zaman onu yutkinehu, onu mükemmel yapmasını Allahu Teala sever hadisi şerifi. Yani bir iş yapacaksanız onu en güzel şekilde yapın. En mükemmel şekilde yapın. Allahu Teala bu ameli sever manasına gelen güzel bir hadisi şerif sayın hocalar. Evet, bu hadis ile hem kitabımızı noktalamış olalım hem de bu kitap ile alakalı videolarımızı noktalamış olalım. İnşallah yeni kitapta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum sayın hocalar. Sağlıcakla kalın.